İki takıma da başarılar diliyoruz. İyi kontrol Dilaver'den Murat'ın üzerine gidecek. Dilaver. Emrullah top istiyor uzak noktadan İzze doğru. Lis yükseldi. Kafa ve gol! Lis atıyor deplasmanda 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Büyükşehir Belediyesi Ankaraspor 5. dakikada. Fransız ve Kongo çifte vatandaşlığı var Lis'in. Bordo altyapısında. Lis içeride. Şimdi Sofyani'ye doğru. Sofyani baktı kaleye atmadı şutunu. Şimdi vuruş ve son anda. Soner dokunuyor korner. Lis saklamak isterken Müslüm hata desteğe geldi. Müslüm ayakta kaldı. Sofyani'ye bıraktı. Önünü boşalttı. Şut şansı olabilir. Sofyani vurmadı ikinci hamle. Bıraktı Emrullah. Şut out'a gidiyor. Çok çabuk geldi Ankaraspor. Net de bir şans. Emrullah out'a attı. Erdem, Erdem şimdi yanına bıraktı Adilovic. Sekti top bir anda Musa Sinan yükseltti kale alanda. Kafa vuruşu geliyor. Top ağlarda. Kafa vuruşu geliyor. Top ağlarda. Topu ağlara gönderen Adilovic oluyor. 1-1 oldu skor. Musa Sinan'la başladı atak. Kale alanda yükseltilen top Adilovic o karambolde. Murat. Adilovic bıraktı Umar iki gol önünde. Sağ kanada döndü. Bir kez daha Murat. Uzak noktada Musa Sinan. Orta yerden topu gelişine şut. Savunmadan döndü Lokman'dan. Erdem. O da şutunu atıyor. Sekti İsmail ikinci hamle. Murat kapandı. Ankaraspor yaslandı geriye. Erdem bırakıyor. Adilovic bir kez daha. Erdem karşı karşıya. Soner'den dönüyor. En direkt serbest vuruş kararı geldi sonrasında. Adilovic, Umar. Umar sıyrıldı Ragıp'tan. Umar baktı kaleye. Şut! Out'a gidiyor. Çok sert vurdu. Çok sert vurdu Umar. Sol kanada doğru gönderildi şimdi. Ekigo sıyrıldı rakibinden. Önünü aldı. Bıraktı Adilovic. Gol pozisyonu. Adilovic vurdu. İsmail yine kurtardı. Adilovic vurdu. İkinci kez karşı karşıya İsmail yine gole izin vermiyor. Can Erdem iyi döndü. Sol kanat boş. Tistel yine hareketlendi. Tistel son çizgi iniyor. Orta kale alanda kimse dokunamadı. İkinci gole yine çok yaklaştı Ankaraspor. Çok tehlikeli bir ataktı bu. Can Erdem ceza alanında. Sofyani. Sofyani yüzünü kaleye döndü. Sekti savunmadan şimdi Tistel offside yok. Çıkarttı geriye. Müslüm yerden vurdu ama. Son anda uzandı yine Soner. Bir korner daha kullanacak Ankaraspor. 90 dakika tamamlanıyor. Samsunspor'la Ankaraspor 1-1 berabere kalıyor. Lis ve Erdem'in karşılıklı kaydettikleri golle.